Hani yarrağımın başını yalarsın.
<laughs> Sana diyor Murat.
30 cümle söyleyebiliyor, ateş yakabiliyor.
<laughs>
Bence yakamaz.
Ateşi sen yakabiliyor musun ki amına koyayım?
<laughs> Discord ortamına bak. Ateşi sen yakabiliyor musun ki amına koyayım?
Yardıma gidiyorum.
Kaldır beni, 10 canım var. 6 4.
Serpil bekle.
Çok azaldı.
Oo.
Serdar'a vur, Serdar'a vur.
Vuramaz, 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 vuramaz.
Minata yanına gelenlere çakmaya başladı. Can dolduran orospuları uzaklaştırmaya başladı.
Nerede o Miraro?
Ne oluyor lan? Mutamin oyuna alışı galiba.
Metecan bana yardım et.
Ananı. Saldırı altındayız, saldırı altındayız. Gel buraya gel, buraya gel.
Gitsene kanka, ben uğraşma.
Serpil.
Nasıl geleyim kanka, senin aynı hızlı yürümüyorum ki ben.
Beyler.
Hadi cıntak cıntak oynayalım.
Aha.
Cliff'i alabilir misiniz buradan? Yardım edebilir misiniz? Ambulans yok mu?
Tek var yaşıyor.
Tam vurmuyorum, git kaldır.
Ya orospu çocuk gel. Gel abi. Ya böyle mi orada gel?
<laughs> Ne yapıyor kanka ya? Bıraktım kendi halinde dursun, özürlü bu ya.
Ya gel teke tek fight.
Aptal ya. Gerçekten revivalamış Arda'yı.
Orospu çocuğu Umut nasıl oynuyor? Ananı sikeyim, hayatım kayıyor.
Ne oluyor?
Kafiye mi?
Aa, Niye kapatmıyor?
Hadi abi.
Bitir bitir bitir. Geyi bitir. Helal be.
Ya Umut oynamasın kanka bizle ya.
Kanka Umut
Lan vur artık.
Çocuğu yaptığı harekette Arda şunu öldürsene kanka.
İmkanı var mı?
Of ya.
Evet, salın kaldırsın lan beni.
Umut siktir Arda'yı.
Salın kaldırsın beni.
Adamsanız tek tek gelin lan orospu çocukları.
Selam.
Kanka ben Minat Kaka Bokçiş diye düşünüyorum ama yine siz bilirsiniz.
Ay ne oluyor be? Serdar hadi aslanım.
Yapmayın lan.
Serdar hadi kapattım arayı.
Oy parkur gaming.
Orospu çocuk.
Mert aldı ya 3v1.
Mert önce benim yarrağımın başını alır.
Mert'e kazma.
Bu ne?
Mert kasma.
Mert'e kazma. Orospu çocuğu Mert buraya gel. Nereye gidiyorsun? Orospu çocuğu.
Olabilir, mümkünmüş.
Bu kim lan?
Bana bir yardım ya gerçekten.
Lan niye sıkmıyor?
Nasıl yani?
Sıkmıyor lan.
Taktik yapmış. Taktik yapmış.
Oha Minat'a ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya taramayın ananızı sikeyim.
Şurada şurada Simar bak bana bak bir. Şurada şurada yerde bak önümde.
Mert öldü mü?
Evet, Vurdu benim mentor.
Evet, öldü.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Gelmezse ben götürmedi.
Atamadı da ya.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
<laughs> Yukarı at yukarı.
Oğlum benim tipe baksana. Simar benim tipe bak. Tam karakterle Uzi'lerin uyumu peki?
Onun üstüne gitmeyin ya bir.
Sakin ol 44 ya.
Simar gerildi şu an, çok heyecan yaptı. Heyecan yaptı.
Alan geliyor Simar.
Var kanka.
Ama Umut senin bak şimdi babana söyleyeceğim.
Kanka ne yaptım amına koyayım?
Bak gibi de ananı sikeyim. Ya ne oldu amına koyayım?
Oha Arda yarrağı.
Ya yapı koymuyor.
Peki benzeş form.
Beni kazanıyor. Beni kazanıyor.
Öldür öldür. Beni kaldır, beni kaldır.
Yakın orospu çocuğunu yakın. Ananı sikeyim yak. Yak orospu çocuğunu yapı koyalım.
Öyle orospu çocuğu. Ne oluyor lan?
Metecan ölme Metecan.
Hayır ya.
Ben şarkı açmadım diye böyle oldum galiba ya.
Baksa bak ama altına demir. Oo.
Tamam go.
Sadece yukarısı.
Dalga geçme oğlum, dalga geçme adam.
Harbi kanka yeniyorsan yen yani. Yeniyorsan da
Ayıp yani harbi, vur adamı ölsün bari, niye çekiyorsun?
Seyrediyor pezevenk ya.
Arda benden iyi oynuyor.
Taşak geçiyor amına.
Umut nasıl bir adam ya bu?
E-sporcu amına koyayım.
Siktir lan.
Değilim diyelim diye amına koyayım sak sak konuşuyor da e-sporcu piç.
Var mı geçmiş Fortnite'ta?
Var. <laughs> Oğlum zamanım yok, zamanım Umut. Sikeceğim ama işe gideceğim sabah.
Oo Görkem yendi, Görkem yendi.
Oğlum Umut'u tek yapsanız o zaman.
<laughs> Umut ev yaptı kanka kendine.
Ben Umut'tan iyiyim ya.
Pencereden giriyor.
Sen önce Rocket League'de arabayla uçarsın amına kodum.
Neredeyim oğlum ben?
Yavrum bir tek tek fight atalım.
Tamam tek tek. <laughs>
Kanka ben ne olduğunu anlamadım ki. Niye üçünüz birden bana daldınız?
Kanka niye herkes bana saldırıyor şu an mesela?
Saldırmıyor.
Saldırmıyor. Aynen.
Saldırmıyor.
Aradı beni Çocuğum bak bırak bırak bırak.
Arda?
Ogo ogo.
Çay daha sütlü çikolata.
Çok ağır bir orospu çocuğusun biliyorsun değil mi bunu?
Kanka yok bu ne oğlum?
Bizim zamanımız yoktu ki.
Allah ben de bilmiyorum. Oyunu unuttuğum için vuracağım falan düşünüyordum zaten.
Oğlum Bitcoin.
Umut'un oyunu unutmuş hali buysa yarrağı yediniz siz ha.
Arda Benz.
Koymuyor. Ya kazma kazma hadi.
Sen de arayıp ha kanka. Yapsana ayıp.
Orospu Arda.
Minato'dan iyisini bulacakmışsın yavrum sen harbi aptalmışsın.
Öğrensene bir tane daha Arda.
Dans.
Helal. Aa.
O ne kanka peki?
Yakınlaşınca şimdi şimdi. Of. Patlarım ya buna ben. Of.
Allah Allah.
Bu orospu varken ben keyif alamıyorum.
İmparatoriçe tatlı tıraşı.
Arda peki Viper'ın götü mü ya?
İmparatoriçe tatlı tıraşı dedim yani. Tıraş mıydı?
Ya ne yapıyorsun oğlum? Yukarı çıkmış tarıyor. Salak mısın amına koyayım ya?
Sen susturmuşsun bütün karşıyı ya.
<laughs> Beyler Görkem'i vurun.
Oğlum rahat bırak lan Serdar'ı.
<laughs> Ne zaman girsek hep Mert aynı sonunda sinir oluyorum ya amına koyayım.
Beni kaldır, beni kaldır. Boş ver Görkem'i. Beni kaldır.
Hayırdır lan? <laughs> Hayırdır lan sen?
Lan öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. 15 15 canım.
Dans dans. Arda.
Ya ne yapıyorsun? Sürtük.
Arda sen ne yapıyorsun?
2. 2 can kaldım. Amına koyayım.
Bir dakika dur, böcek var masamda.
Arda bıraktık şunları. Bir canlı ya.
Öl öl. Öl öl öl. Öl öl. Ne?
Ben quit atıyorum ya. Hadi iyi geceler.
İyi geceler kanki.
Kanka.
Aa oyun dondu.
Ya amına koyayım.
Kanka burada kim var amına koyayım ya?
<laughs>
Bir oraya saklanmış. <laughs> Bak bak tipe bak.
You're the best man. Bayağı.
Senin yine scroll'un mu çalışmadı?
Çalışmadı evet.
Oyun bitti yine amına. <clears throat> Oyun nasıl bitiyor oğlum?
Kaç kişiyiz?
Hepsi var kanka.
Attım koydu kanka bende.
Bu ne ya?
3 kaldık amına koyayım.
Simar çıkıyor mu?
Var.
<laughs> Mert ne yapıyor?
Kalkmamış.
Bekle seninle aynı anda yapacağım.
<clears throat> Bekle dur. 3, 2, 1.
Değil.
İyi kanki ben de kaçtım o zaman.
Görüşürüz.
Hadi be.